Doldurduğumuz formları dolduruyoruz bu bilgilerle ilgili. Daha sonra itfaiyeci arkadaşım yangın sırasında neler yapmaları gerekiyor. Köyümüzün fiziksel yapısını değerlendiriyoruz. Elektrik ana hattı ve binaların tesisatlarını değerlendiriyoruz.
Anlattı kısaca. Başlangıç aşamasındaki yangınlara müdahale, yangın esnasında hangi davranışları, doğru davranışları sergileyeceğiz? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Bir ucunu al abi, devam et. Çek sen. Nereye gidiyorsun?
3668 tane bizim kırsalda yerleşim yerimiz var. Bunların 1054'ü muhtarlık, diğerleri de bunların bağlıları. Toplamda 3668. Ve bu köylerimizin hepsinde bazılarında tamamı ahşap, bazılarında kısmen olmak üzere ahşap evlerimiz var. Bu evlerin az önce de içeride söylendiği gibi elektrik tesisatları çoğunda çok eski. Bunların yenilenmesi lazım. Yenilenememiş yıllar içerisinde. İnsanlar eskiden sadece bir lamba bağlıyken ucuna, daha sonraki yıllarda mevcut tesisatın kaldırmayacağı pek çok yeni cihaz bağlıyorlar. Onlar kaldırmadığı için bu şebeke, elektrik şebekesi yangınlara sıkça sebep oluyor. Ama bütün yangınların da sebebi elektrik tesisatı değil tabii ki. Onu da söylemek lazım. Az önce gene içeride arkadaşımızın söylediği gibi baca temizliği yapılmıyor. Ondan sonra insanlar yıllardır oturmamış oluyorlar o evlerde. İşte ne yapabiliriz bu yangınlarla ilgili diye düşündük. İlgili kurumlarımızın işte personelinden oluşan ekipler oluşturduk. Bu yıl itibariyle şimdi merkez ilçemize bağlı 61 köyümüzde bu çalışmayı başlattık. Bostan köyümüz bugün bunun 12.si. Taşköprü, Araç gibi böyle uzak köyleri olan, riskli köyleri olan ilçelerimizde kaymakamlıklarımızın koordinasyonunda da bu çalışmayı planlıyoruz. Vatandaşlarımızı arkadaşlar bilgilendiriyorlar. Köydeki yangınla ilgili hidranttır, su deposudur, su tankeridir, ne varsa orada onları gittiklerinde bir gözden geçiriyorlar, kontrol ediyorlar. Varsa eksikliklerini tespit ediyorlar. Bunu köyde yaşayan vatandaşlarımıza ilk müdahalenin nasıl yapılması gerektiği konusunda da bilgi veriyor ilgili arkadaşlarımız.
Can kulağıyla onlar da dinliyorlar. İnşallah bundan sonraki süreçlerde faydalı olacağını umuyoruz. Çünkü ilk müdahale çok önemli hakikaten. Ahşap ev. Bir kere zaten ilk müdahaleyi yapamadıysanız, biliyorsunuz arazimiz son derece bizim Kastamonu'da zorlu bir coğrafya, engebeli. Yollarımız malum. İtfaiyelerimiz veya işte orman teşkilatımızın araçları gidinceye kadar ahşap evler yanmış oluyor. Yani onları kurtarmak çok kolay olmuyor. Dolayısıyla ilk müdahale son derece önemli hale geliyor. Yangın ilk çıktığında vatandaşlarımız bu bahsettiğimiz köydeki imkanları kullanarak müdahale edebilirlerse her türlü mal ve Allah korusun can kayıplarının da önüne geçme noktasında önemli bir faydası olacağını düşünüyoruz.
Bu tarafta yok. Bu artık buradan ilerisi Çankırı'ya bağlı. Şeyden ilerisi.